Avrupalı Çaycumalılar Kültür ve Dayanışma Derneği Genel Başkanıyım. Buradaki ziyaretlerimizin amacı sizlerle tanışmak, derneğimizin çalışma hakkında size bilgi vermek. <clears throat> Avrupa'da yaşayan yüz elli bin tane vatandaşımız var Çaycumalı olarak. Bunların genel sorunlarını dile getirip bunlara bir şekilde yardımcı olmak. Sonuçta yüz elli bin tane vatandaşımızı bir nevi unutuldu. <clears throat> Sorunları dile getirmek için bu derneğimizi o şekilde kurduk. Bu derneğimizin temel amaçlarından bir tanesi de ağırlıklı olarak eğitim üzere kurulmuştur. Burada gençlerimize, bayanlarımıza dil kursu eğitimi vermek açısından <clears throat> kültürünü genişleteceğiz ve de genişletmek açısından bu derneği kurmamıza ihtiyaç duyduk. Bu konuda Sayın arkadaşımız Mustafa Tuğlu daha geniş bilgilere sahip. Onun için sözü de arkadaşımıza vereceğiz. Ben kendisine teşekkür ederim.
Öncelikle bize bugün zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Avrupalı Çaycuma Kültür ve Dayanışma Derneği resmiyeti İ K'ya dayanan bir dernek. Ortalama yaklaşık diyelim yüz elli bin Avrupa'da yaşayan genelindeki Çaycumalılar insanına hizmet amaçlı kurulmuş bir dernektir. Ee, isminden de anlaşılacağı gibi Avrupalı, yani dolayısıyla bu Avrupa veya Avrupalı kelimesi resmiyet taşıyan ve tüm Avrupa'yı kapsayan bir e, kelime. Bugün Brüksel veya Paris'teki bir Çaycumalı arkadaşımız Çaycumalılar Derneği kurmaya kalktığı zaman bizim derneğimizden yasal olarak müsaade almak zorunda. Buradaki amaç tüm şubeleri, tüm açılan dernekleri tek çatı altında toplayıp güçlü bir dernek yapısı oluşturmak. Dolayısıyla güçlü bir dernek demek daha iyi, sağlıklı bir hizmet vermesi demektir. Ee, biz de bu süreç içerisinde Avrupa'dan öncelikle İstanbul'da düzenlenen Zondef'in gecesine katıldık. Daha sonra da Çaycuma başta olmak üzere Zonguldak ilindeki çeşitli resmi kurumları ve sivil toplum kuruluşlarını ziyarete başladık. Buradaki amaç e, başta Türkiye'yi Avrupa'da tanıtmak, daha sonra güzel Zonguldak ilimizi, Çaycuma'mızı tanıtmak, iki ülke arasında sağlıklı bir köprü kurarak başta eğitim ve kültür olmak üzere sağlam bir köprü kurmak istiyoruz. Bu amaçla da <coughs> pardon, değişik çalışma ve projelerimiz var. Bunlarla ilgili Almanya'dan buraya gelmeden önce biz gerekli altyapı çalışmalarını kurduk. Özellikle eğitim alanında ağırlık vereceğiz ve kültür alanında. Buna paralel olarak dördüncü ayda Nisan ayı içerisinde de e, Ülkemizi, ilçemizi ve ilimizi tanıtan büyük bir festival düzenlenecek. Hem oradaki festival için sizleri davet edeceğiz, hem bilgi vereceğiz. Buradaki amaç e, artık insanların, buradaki toplumun kendi kendini tanıtmasından ziyade Türkiye'nin ve ilimizin Avrupa'da tanıtılması noktasında ciddi çalışmalar yapılması için biz bu derneği kurduk. O yüzden de Çaycuma'nın yurt dışında sağlıklı tanıtılması amacıyla tamamı Almanca olan e, bir tanıtım kataloğu hazırlığına başladık. Onun için de buradaki çeşitli kurumlarla görüştük. Onlardan gerekli belgeleri aldık. Geri döndüğümüzde dördüncü ayda e, tamamı Almanca olan bir Çaycuma Tanıtım Dergisi hazırlanmış olacak. Tabii biz burada Çaycumalılar Derneği olarak Çaycuma ilçesi merkezde hareket etmiyoruz. Tamamı Zonguldak ilini de içine alan bir çalışmamızdır. Sadece ilçe olarak Çaycumalılar şey yapıyoruz. Burada Avrupa genelinde yüz elli bin yaklaşık Çaycumalı yaşıyor. Bu insanlara da çeşitli bir şekilde sağlıklı hizmet verilebilmesi adına biz bu derneği kurduk. Burada onun için bulunuyoruz. Ee, üç dört günümüz kaldı. Geri kalan ziyaretleri Karabük ve Bartın'da da devam edeceğiz. Daha sonra İstanbul üzeri Almanya'ya geri döneceğiz. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ee, biz bir soru hemen soru sorabilir miyiz ya?
Buyurun.
Niye böyle bir dernek kurulma ihtiyacı hissettiniz?
Evet. Niye böyle? <coughs> Pardon. Bakın e, tamam.
Mevcut bir dernek var. Siz de içindesiniz, içindeydiniz.
Şimdi öyle değil.
Niye böyle bir dernek kurma ihtiyacı hissettiniz?
Şimdi şöyle söyleyelim. E, bugün Avrupa'daki artık e, Türkiye'ye baktığımız zaman çok farklılıklar var. Bugün Avrupa'da elli yıllık bir göç mazisi var Türklere. Dolayısıyla nüfus sabit değil, nüfus artıyor. Sadece tek bir dernek ortalama beş yüz bin insanımıza e, hizmet noktasında zorlanabiliyor. Bugün sadece Çaycumalar değil bakın. Alaplı, Ereğli Ormanlı Beldesi, Çaycuma Kayabaşı ve diğer beldelerimizin de dernekleri var. Fakat bunlar kendi çaplarında bir hizmet sunumu yapıyorlar. Dolayısıyla biz de Çaycumalı hemşehrilerimizden gelen talep üzerine bu derneği kurma gereği duyduk. Dolayısıyla şimdi oradaki veya başka bir dernekte hizmet yeterli alamıyorsa bu bizim şeyimiz değil, eksiğimiz değil. Biz Çaycumalı olarak sadece Çaycuma'ya endeksli değil, bakın az önce de söyledim, Zonguldak genel alan bir hizmet anlayışıyla yola çıktık. Bugün burada bulunmamızın temel nedeni de bu. Yoksa gider sadece Çaycuma'da kurumları gezer, Avrupa'ya geri dönerdik. Şimdi bizim temel e, hizmet alanımız eğitim olacak zaten. Eğitim ve daha çok kültürel ağırlıklı. Yani işte yardımlaşma, örneğin Engeller Derneği'nin noktasında biz tam olarak e, yardım etmeyeceğiz. Şöyle yardım etmeyeceğiz. Onu zaten diğer dernekler yapıyor. Yani orada bir farkımız oluşacak. Bizim tamamı şeyimiz eğitim ve kültürel amaçlı olacak. Yani
Diğer dernekle iletişim halinde.
tabii ki biz bizim için bir sıkıntı yok. Dolayısıyla biz e, hizmet noktasında bizimle çalışmak istedikleri zaman, bu arada biliyorsunuz Bartınlar Derneği de var bölgemizde, Karabükler Derneği de var. Mesela onlarla ilişkilerimiz çok iyi. E, herhangi bir hizmet noktasında yapılacak projede her zaman için kapımız açıktır. E, gelirler, bizimle birlikte projeleri paylaşırlar. Özellikle bu dördüncü aydaki düzenlenecek tanıtım festivalinde de bütün dernekler zaten o programa davet edilecek. Başta işte Bartınlar, Karabükler ve Zonguldaklar Derneği de bu etkinliğin içerisinde olacak. Tabii biz davet ederiz. Onların katılıp katılmayacakları artık kendi inisiyatifleri, oradaki yöneticilerin kararıdır. Ona biz bir şey diyemeyiz. Ama biz genel kural olarak herkesi davet ederiz. Programı düzenleriz. Gelmek isterlerse gelirler. Ee, şimdi burada e, bu sorunun altında hani Çaycumalılar işte bölünüyor, ayrılıyor gibi bir şey çıkmasın. Bununla ilgili mesela örneğin İstanbul'a geldik. Orada bir Zondef gecesinde katıldık. Orada gördük ki buradaki dernekler birleşip federasyon kurmuş. Bunun aynısını biz Almanya'da yapabiliriz. Tabii ki e, yasal sürece bakmak gerekiyor. En az on tane derneğin resmi olarak faaliyet göstermesi gerekiyor ki biz Almanya'da bir federasyon kuralım. Eğer on tane derneğe ulaşırsak ve on tane dernek de arasında sağlıklı bir iletişim kurup anlaşabilirse biz de Almanya'da buna benzer bir federasyon kurarız. Bunda da bizim için bir sıkıntı yok. Ha, birlik için her zaman bizim kapımız açık. Arkadaşlar ve diğer dernekteki arkadaşlar zaten geliyor. Geldikleri zaman her türlü çalışmalarda birlikte oluruz. Ama buradaki ta- temel şey hani Çaycumalıların isteği vardır. Bakın bu yeni bir dernek değil. Onu öncelikle altını çizerek belirteyim. iki bin beş yılına dayanan bir temeli olan bir dernek. Dolayısıyla Savaş Başkanımız da yıllardır üzerinde çalıştığımız, konuştuğumuz bir olaydı. E, bugüne nasip oldu. Çünkü dernek kurmak kolay ama yönetmek çok zor. Yönetici kadrosu noktasında ilk başta insanları toparlayamadık. Şimdi onu başardık. E, yönetici arkadaşlarımız hepsi birbirinden değerli, başarılı ve tecrübeli insanlar. Biz bugün sağlıklı bir yapı kurduk. Bu yapıyı da devam ettirmeyi düşünüyoruz. Teşekkürler.
Ee, Avrupa'da Çaycumalılar Derneği'ni oluşturmuşsunuz. Birlik beraberlik içinde görüyoruz sizleri. Tabii bu e, birlik beraberlik içinde olması yöreye çok bir fayda getireceğine inanıyorum. Umarım, umarım bu birlik beraberliğiniz yine devam eder. Yine dediğiniz gibi eğitim çalışmalarınız, kültürel çalışmalarınız e, devam eder. E, bizler Karaelmas Gazeteciler Derneği olarak Zonguldak'ı tanıtıcı, Zonguldak'ın ön plana çıkacak her türlü etkinlikte yanınızda oluruz. Yeter ki bir telefonunuz yeter bizim için. Ee, tekrar e, hayırlı olsun diyorum. Tekrar hoş geldiniz diliyorum. Ee, dediğim gibi desteğimiz sonuna kadar açık sizler için.
Ama pasaport aldı. Anne baba Türk. Peki kardeşleri de şimdi bu Alman. Bu şekilde yapıyor. Ee, bilgi veremiyor. Belki daha fazla.